Nereden? Yarısı ben ben yarısı aynı na di ah dede vah dede sen ne misin sen?
Dede, dede.
Yere düştün senin yüzünden.
Yüzünden.
Dede vah dede sen ne misin sen? Yere düştün senin yüzünden. Üstündün sanki vallahi vallahi ki muş gelmişim miş. Dede vah dede sen ne misin sen? Yere düştün yüzünden. Dede vah dede sen ne misin sen? Yere düştün senin yüzünden.